Diye gördün mü?
Top. Anne anne anne. Anne.
Bakayım bakayım bakayım.
Aa, komik top.
Sen çok kızım.
Aa, ne olmuş topa ya? Evet, evet.
Anne ben buna.
Evet. Ver, ver, ver.
Ay balık gibi zıpladım ben.
Bak gör. Evet. Ay çok güzel demiştim sana, gördün mü?
Ben balık gibi zıpladım.
Kuzular ya, şunlara bak.
Ay.
<laughs>
Bir de sarılın birbirinize, bir de sarılın birbirinize. Ay çok eğlenceliymiş bu.
Alize bir Deren'i öp bakayım, nasıl sarılıyorsunuz birbirinize. Deren, Deren. Alize ile bir sarılın bakalım, nasıl sarılıyorsunuz, öpüşüyorsunuz.
Alize.
Hiç oralı değiller.
Ben annem
Bak Alize seni bekliyor Deren.
O kuzu.
Öpüşün bakalım, bir sarılın. Oy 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 ay.
Çok az kaldı. <laughs> Ayakta durabilseler sarılacaklar ama.
Paparazzi geldi. Hadi sarılın bakayım.
Hoppa. <laughs> Hadi bir sarılın bakalım.
Bizim buna patlamış topla.
Öp bakalım Deren'i, bir sarıl anneciğim. Huu.
Alize sen de yat bakalım. Hadi bir kere yat bakalım. Yat bakalım havuzun içine. Aferin, aferin, aferin. Hadi Alize de yatsın, Alize de yatsın. Hadi, hadi, hadi.
Kız yalamaya çalışma, hayır.
Öpüşün bakalım bir sarılıp.
Vallahi ben gireceğim şimdi, çok eğlenceli bir şeye benziyor.
Ben top havuzuna
Ay çok çok tatlısınız siz ya.
çok güzel havuzuna girmek.
Alize sen artık bütün havuzlara girersin değil mi?
Evet.
Bütün havuzlara artık girersin.
Hani
Ben de.
Sen de.
tam arkanı dön, sarılın şimdi, tam sarılın, öpüşme zamanı.
Sarılın bakalım. Sarılın. Alize sarıl bir Deren'e, öp bakalım. Deren sarıl bir Alize'ye. Sarıl anneciğim. Sarılın bir öpüşün bakalım.
Hadi çok az kaldı. Ah Alize.
Ah be.
Bak.